Meme başı akıntıları gene kişinin yani hastamızın yaşıyla da ilintili olarak değerlendirilmesi gereken bir şey. Genç bir hanım emzirmiş veya emzirmeyi yeni bırakmış bir kişi ise haliyle zaman zaman meme başından akıntılar olacaktır. Ama daha ileri yaşta emzirmeyi de uzun süre bırakmış bir hasta meme başından bir akıntı oluyorsa bunu biraz önemsemesi lazım. Ama yine çok önemli bir husus, birçok bayanın meme başından akıntı gelebilir eğer sıkarsanız. Sıkmakla gelen akıntının çok anlamı yok. Kendiliğinden sıkmadan gelen bir akıntı varsa ve iç çamaşırını kirletiyorsa bu biraz daha önemlidir. Bir de meme başından olan akıntının rengi, niteliği de önemlidir. Genelde grimsi, sarımtırak rengi, bazen beyaza kaçan akıntılar olmaktadır. Bunlar çok anlamlı değildir ama koyu renkli, kahverengi veya kanlı akıntılar önemsenecek akıntılardır. Bunun gerisinde bizim prekanseröz dediğimiz, o anda kanser değilse bile sonradan kansere yol açabilecek süt kanalları içinde oluşabilen bir takım olayların göstergesi olarak algılarız. Bunun üzerinde biraz durup ileri tetkikler yapmak lazım. Ultrasondan başlayıp duktografi dediğimiz yine o akıntı yapan kanalın ucundan özel iğne şeklinde endoskoplarla girip kanal içini gözlemlemeye kadar varan ileri tetkikler yapmak gerekebilir.